Arkadaşlar hoş geldiniz. İlginç bir video ile birlikte sizlerleyim ve amaçlarımdan bir tanesi tabii ki Magnus Carlsen'in son açıklamalarını birazcık değerlendirmek. Magnus Carlsen emekli mi oluyor diye bizi birazcık korkuttu ama yapılan açıklamada emekli olmadığı, satrancı oynamaya devam edeceği ama Dünya Şampiyonluk maçına çıkmayabileceği konuşuluyor ve kendisi tabii ki bunu Norveççe bir podcast'te değerlendirmiş oldu ki bu haberi de birazcık değerlendireceğiz. Tabii ki Chess24'te Tarjei Svendsen var, biz şanslıyız ve o da bize İngilizce bunu sunmuş oldu. Bu podcast'in tamamını 21 dakikalık podcast'i ben size aşağıda paylaşacağım ama Norveççe olduğu için tabii ki anlayan sayısı birazcık az olacaktır ama kritik yerleri zaten Svendsen bizlere anlatmış durumda ve ben ve Emre Hasgüleç tabii ki Twitter'da burada gerekli bilgileri size aktarmış olduk. Evet, neler oldu neler bitti, aslında ne açıkladı birazcık onu konuşacağız. Biliyorsunuz zaten Nepo ile yapılan karşılaşmaya kadar da Magnus sözleşme belli bir zamana kadar imzalamamıştı ve oynayıp oynamayacağım garanti değil demişti. Ki Magnus Carlsen'in bunu söylemesinin sebeplerinden bir tanesi Dünya Şampiyonluk maçının formatından hiç memnun değil kendisi ve bunu değiştirmeye çalışıyor bir şekilde ve değiştirirken de tabii ki yani bırakma ultimatomu da vermiş oluyor hem seyircilere hem de belki FIDE'ye ve bu açıklamada neler oldu onu bir söyleyelim. Burada ilk olarak dikkat çekici başlık, bir dahaki Dünya Şampiyonluk maçına çıkmamı bekleyenlerin hayal kırıklığına uğrama olasılığı yüksek. Satranç oynamaya devam edeceğim. Bana büyük bir keyif veriyor ama dünya şampiyonlukları benim açımdan bu zamana kadar çok zevkli değildi dedi. Zevkli olmamasının sebeplerinden bir tanesi tabii ki çok stresli geçmesi. Biliyorsunuz Magnus Carlsen tabii ki belki de hani bir numara olduğunu çoktandır ispatlıyor zaten. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Nepo'yla da olsa, Caruana'yla da, Alireza da olsa şu an günümüzde yani bir imkan olsa 1 milyon karşılaşmaya çıksalar kaybetme olasılığı yok gibi gözüküyor. Ama 14 oyunluk ya da 12 oyunluk bir karşılaşmaya çıktığınız zaman siz dünya şampiyonluk maçına burada kaybetme olasılığınız yüksek olabiliyor. Çünkü daha yükselebiliyor en azından. Çünkü bir karşılaşma kaybettiğinizde ondan sonraki karşılaşmalarda saldırmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da diğer taraf bir sürpriz yapıp ondan sonra çok güzel savunabiliyor. O yüzden tabii ki belki de Magnus'u bu durum rahatsız ediyor ve çok stresli geçiyor karşılaşmalar. O yüzden buna devam etmek istemediğini söyledi. Fakat ilginç bir not da düşmüş oldu. Satrancı bırakmayı düşünmüyorum.
Ama yani tabii ki Dünya Şampiyonluk maçına çıkmak istemediğini söylüyor ama 2900 reytingi aşmak için çok motiveyim dedi. Hatta bugün Twitter'da çok güzel bir tweet attı ve 2900 yazdı ve bir tane sporcuyu paylaştı. Sporcu tabii ki hedefe doğru gidiyor. 2900 olmak istediğini yani Twitter'dan da çok net bir şekilde anlatmış oldu. Ama Dünya Şampiyonluk maçında onu motive edebilecek bir isim var ki hemen ben bayağı tweet hazırladım sizlere bunlar için. Emre Asgüleç zamanında Carlsen'in yorumunu burada tweet olarak atmıştı. Magnus Carlsen şöyle diyor: Ali Reza'nın performanslarından gerçekten çok etkilendim. Bu beni her şeyden çok motive etti diyor. Yani aslında Carlsen'i Nepo karşılaşmasında motive eden şeylerden bir tanesi adaylar turnuvasına Alireza Firouzja'nın katılması ve tabii ki katılmak için Grand Swiss'te gösterdiği muazzam başarı ve 2800'ü geçmesi. Ve şöyle bir açıklama yaptı, onu da ben Twitter'da yine sizlere aktarmıştım. Adayları Alireza Firouzja'dan başkası kazanırsa gelecek Dünya Şampiyonluk maçında oynamam olası gözükmüyor. Şimdi hepimiz oturup adaylar turnuvasının Alireza tarafından kazanmasını mı bekleyeceğiz? Yani kazanılmasını mı bekleyeceğiz bilmiyorum. Ama bir şekilde aslında Alireza Firouzja'nın Magnus Carlsen'i satranç konusunda motive etmesi mümkün gözüküyor. Belki de Dünya Şampiyonluk maçı formatı değişecek ya da Magnus Carlsen'in hani istediği bir format gelecek ya da belki de FIDE'nin bu kuralını tanımıyorum deyip kendisi bir format oluşturacak. Bunu biliyorsunuz 1993 yılında Garry Kasparov yapmıştı ve çok sonraları ancak anlaşılmıştı FIDE ile birlikte ve normal satranç şampiyonlukları devamı gelmişti. Ve Tarjei Svendsen'in eskide attığı bir tweet vardı. Ona da aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağ tarafta göreceksiniz. Burada şöyle söylüyor. Dünya Şampiyonluk maçını kazandıktan sonra Caruana'ya karşı 3 sene önce bir Chess24'ün Almanca kanalına çıkmıştı ve Gustafsson'la beraber konuşma yapmıştı aslında ve burada yani şeyi söyledi. Sadece Nepo ile olan karşılaşmadan önce söylediği değil, bir de Caruana'dan önce söylediği bir şey var. Diyor ki Caruana'dan önceki karşılaşma, yani Caruana ile karşılaşmadan önce yani oynayacak mıyım oynamayacak mıyım çok emin değildim diyor. Ve tabii ki 2020 içinde oynayacak mıyım oynamayacak mıyım belli değil demiş o zamanlar ki 2021'e sarktı biliyorsunuz. Ve Benim önerim Rapid olması yönünde diye bir önerisini de sunmuş. Tabii ki Champions Chess Tour'da kendi düzenlediği, chess24 ile beraber düzenlediği turda zaten Rapid oynanıyor. Köklü değişikliklere de gidilmiş oldu pandemiyle birlikte ve Magnus'un kafasındaki şey de olmuş oldu. Ve aynı zamanda tweette bu arada bir rap şarkısı çıkaracağını da söylemişti ki bu görüşmeden sonra gerçekten de rap şarkısı çıkmıştı. Bu da ekstra bir bilgi olarak kalmış olsun. Yani gerçekten şu anda Magnus Carlsen'in dünya şampiyonluk maçında oynayıp oynamayacağı belli değil ve gerçekten bir motivasyona ihtiyacı var. Motivasyonunu 2900 olarak belirlemiş ama Alireza Firouzja'nın son dönemdeki tabii ki yükselişi onu da motive etmiş gözüküyor. Ve Norveç'in 3 numarası Hammer'ın da bir aslında tweet'i vardı. Onu buraya dahil etmedim ama onu da söylemiş olayım. Hammer diyor ki acaba diyor Magnus Carlsen Alireza Firouzja ile erkenden karşılaşıp onunla oynayıp hemen yenmek mi istiyor acaba? Birazcık da hani aslında Alireza Firouzja'nın önünü kesmek anlamına da geliyor. Ya da ileride karşılaştıklarında yani ben zaten seni yenmiştim ya da karşılaşmadıklarında ben zaten şampiyonu yenmiştim mi diyecek diye bir şey ortaya attı. Tabii ki burada sizlerin yorumları da çok önemli. Ben sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Carlsen'siz dünya şampiyonluk maçının o kadar tatlı olmayacağını düşünüyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bununla ilgili tabii ki açıklamalar devam edecek. Alireza Firouzja ne diyecek? Ya da mesela Nepo bu konu hakkında ne diyecek? Hep birlikte bunu bekliyoruz. Tabii ki hem beni hem de Emre'yi sosyal medya hesaplarından takip ederseniz belki her zaman böyle video yapma imkanımız olmayabilir. Ama tabii ki yapılan açıklamaları tekrar sizlerle oradan paylaşmış olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.